Türkiye ile Rusya arasında son günlerde yaşanan gerilim akıllara iki ülke ordusunun kıyaslanmasını getiriyor. Dünyanın en büyük ikinci ordusu konumunda olan Rusya'nın askeri gücü de bu anlamda hayli yüksek. Türkiye'nin buradaki önemli avantajlarından biri ise NATO bünyesinde bulunması. Dünyanın en büyük ikinci ordusu Rusya, askeri güç denince akla ilk gelen ülkelerden. Bu konuda Rusya, Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra dünyanın en büyük ve en güçlü ordusu. Türkiye'de dünyanın en büyük orduları sıralamasında sekizinci sırada. Asker sayıları. Son verilere göre yüz kırk iki milyon nüfusu olan Rusya Devleti'nin aktif asker sayısı yedi yüz elli binin üzerinde. Yedek asker sayısı ise iki buçuk milyon civarında. seksen bir milyon nüfusu olan Türkiye'nin aktif asker sayısı kara, deniz, hava dört yüz kırk bin civarında. Yedek asker sayısı ise Jandarma ve Sahil Güvenlik Komutanlığı personelini içerir yüz doksan bin civarında. Kara, deniz, hava kuvvetleri verileri. Tanklar. Türkiye ile Rusya arasında kara, deniz, hava kuvvetlerine ilişkin verilere bakıldığında Rusya'nın on beş bin üç yüz doksan sekiz tankına karşılık Türkiye'nin üç bin yedi yüz elli iki tankı bulunuyor. Savaş uçakları. Hava kuvvetleri kapsamında Türkiye'nin iki yüz yetmiş altı savaş uçağı bulunurken Rusya için bu sayı sekiz yüz seksen civarında. Rusya uçak gemisi olan ülkelerden. Deniz gücü anlamında bakıldığında Rusya uçak gemisi bulunan ülkelerden birisi. Türkiye'nin uçak gemisi bulunmazken yüz on beş civarında donanma gücü bulunuyor. Rusya'nın donanma gücüne ilişkin sayısı ise üç yüz elli civarında. Savunma bütçeleri. Askeri güç karşılaştırmalarında kuşkusuz en önemli unsur ise güvenliğe ayrılan bütçelerdir. Rusya'nın savunma bütçesi altmış virgül dört milyar dolar iken Türkiye'nin bütçesi on sekiz virgül iki milyon dolar civarında. Rusya'nın enerji gücü yüksek. Rusya'nın savaş gücü olarak en büyük avantajlarından birisi de enerji gücü. Rusya'nın topraklarından çıkan petrol kaynakları sonucu enerji üretimi tüketiminin neredeyse dört katı. Türkiye içinse bu rakam ters orantılı. Ama unutmayalım ki tarih sahnesine bakıldığında hemen hemen her zaman Türk ordusunun karşısındaki aciz düşmanın savaş gücü daha yüksektir. Buna rağmen bu cennet vatanda yaşıyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene.